Bir dil nasıl öğrenilir? Ondan bahsedeceğim. Özellikle de İngilizce nasıl öğrenilir? Ondan, onun hakkında konuşacağım bugün. Size bir hayal satmayacağım. üç ayda İngilizce öğrenirsiniz, iki ayda öğrenirsiniz, beş ayda öğrenirsiniz gibi. Ama anlatacaklarım İngilizceyi hayatınıza dahil edip zamanla kullanarak İngilizceyi geliştirmek ve en sonunda da işte konuşma ve yazı yeteneklerine dahil edip artık sınava hazırlanıp hedefiniz neyse ona ulaşmak. Ee, videolar o yüzden üç parça olacak. İlk video A birden B bire kadarki olan kısım. Bu da neyi kapsıyor? İngilizceyi hayatınıza dahil edeceğiniz ilk aşama ve en zor aşama bence. Bu aşamada hedefimiz monolingual, yani İngilizceden İngilizceye sözlüğü kullanıncaya kadarki ilk aşama. Bu da yaklaşık iki bin üç bin kelime arasında oluyor. Sözlükten sözlüğe değişiyor tabii bu. Bence bir dil öğrenmedeki en sıkıcı kısım A birden B bire kadarki olan kısım. Çünkü dil dediğin şey mana üzerine. Asıl amaç bir manayı karşı tarafa iletmek. Bunu sesler aracılığıyla yapıyoruz. Başlangıçta B bir seviyesine kadarki olan kısımda sen mana iletimin çok kısıtlı. O yüzden A birden B bire kadarki olan kısım en sıkıcı kısım. İkinci videoda İngilizce İngilizce sözlüğü kullanmaya, daha aktif kullanmaya başlayacağız. Böylelikle İngilizce İngilizce düşünme kısmını artık iyice oturtup İngilizceyi ana dilimiz olan Türkçeden ayrıştıracağız. Yani artık İngilizce konuşurken İngilizce düşünüyor olacağız. Üçüncü videoda da artık yazma ve konuşma üzerine daha çok aktif olacağız. Daha odaklanacağız. Ve artık I E L T S için sınava hazırlanırken ne gibi taktikler uygulayacağız? Üçüncü video daha çok artık sınava yönelik ya da işte bir iş mülakatı, bir, bir hedefe yönelik video şeklinde olacak. Detaylara geçmeden önce tren teorisinden bahsedeyim. Tren teorisi diye bir şey var. Bu tren teorisinde diller var işte L bir, L bir treni, L iki treni, L üç treni, kaç tane dil biliyorsan o kadar tren var gibi düşün. L bir treninde senin ana dilin. O ana dilin ne kadar hızlı konuşuyorsan, nasıl kapsamlı konuşuyorsan ya da sade konuşuyorsan ya da kelimeleri böyle özel kelimeler kullanarak konuşuyorsan bu senin tren kapasiten oluyor. Bu tren kapasitesine göre diğer dillerde şekilleniyor. Mesela şöyle düşün. Sen ana dilini hızlı konuşuyorsan yeni öğrendiğin dilleri de hızlı konuşuyorsun. Mesela Emrah Safa Gürkan. Mesela ana dilini çok hızlı konuşuyor. Baktığın zaman diğer dilleri de hızlı konuşuyor. Sen ana dilini yavaş konuşuyorsan diğer öğrendiğin dilleri de yavaş konuşuyorsun. Çünkü senin biraz beyninin işleyiş şekliyle de alakalı. Mesela İlber Ortaylı'ya baktığın zaman ana dilini yavaş konuşuyor. Diğer öğrendiği dilleri de yavaş konuşuyor. Sen ana dilini hızlı konuşuyorsan diğer öğrendiğin dilleri de hızlı konuşuyorsun. İlk sen dil öğrenmeye başladığın zaman ana dilinle L bir treniyle L iki treni her zaman böyle bir köprü varmış gibi düşün. Birbiriyle bağlantılı. Bu köprüyü sen yıkıncaya kadar bu köprü devam ediyor. Kurulu olmaya devam ediyor. Bu L bir treni ile L iki treni arasındaki köprü ne işe yarıyor? Başlangıçta dil öğrenirken bu iki tren arasında sürekli geçiş yapman gerekiyor. L bir treni ile L iki trenine sürekli gidip geliyorsun kullanırken. Çünkü İngilizce o an kullanıyorsun ama daha köprüleri yıkmadığın için sürekli L bir trenine gidip mana olarak, ses olarak bakman gerekiyor. Zamanla bunları nasıl yıkacağını da anlatacağım videonun ikinci kısmında. yüzde seksen yüzde yirmi teorisinde illa duymuşsunuzdur. Bu teoriyi dil öğrenimine kullanacak olursak Language Acquisition diye bir şey var. Dil edinimi. Bu edinim çocukların dil öğrenmesiyle benzetebilirsin, bağdaştırabilirsiniz. Çocuklar dili nasıl öğrenir? Küçük yaştan itibaren toplu, doğduğu toplumda sürekli o dili duyarak öğrenir. Sonra ilk telaffuz çalışmalarına başlar ve sonra ilk kelime kalıplarını yavaş yavaş kelimeleri ve kalıpları kullanır. Ailesinden düzeltmeler alır ve dil kapasitesi zamanla gelişir. Ama ilk yaptığı aşama nedir? Sürekli input, sürekli dinleme, sürekli girdi, sürekli hafızasına o dille ilgili girdiler olur. Bu teorinin mantığı da bir nevi bu. Sen dil öğrenirken yüzde seksenlik kısmında sen dil edinimi yapıyorsun. Sürekli dinliyorsun, okuyorsun. yüzde yirmilik kısmında konuşma ve yazma çabasına giriyorsun. Ama çoğunlukla senin dil öğrenimin, dil edinimin ya da İngilizceni geliştirmen senin dinlemen ve okumanla alakalı. Biz de bu şekilde dil öğreneceğiz. İlk aşamada bol bol dinleme ve okuma alıştırmaları yapacağız. Tabii ki bunun için de dil treninde teorisinde anlattığım gibi tren birden tren ikiye sürekli geçiş yapacağız. Ve ihtiyacımız olduğu yerlerde de gramerle destekleyeceğiz. İhtiyacımız olduğu noktalarda da. Ama çoğunlukla vaktimizi dil öğrenirken dinleme ve okumayla geçecek. Başlamadan önce son olarak da A bir ve C bir seviyelerinin ne manaya geldiğini anlatayım. A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki seviyesini duymuştursunuz dil öğrenirken. Bu harfler ne manaya geliyor? Karşılaşma sıklığı olarak düşünebilirsiniz. A bir seviyesindeki kelimeleri karşılaşma sıklığı olarak daha çok karşılaşacaksınız. Mesela bir kitap okuyorsunuz. O sadece paragraf içerisinde o kelimelere belki sadece bir paragrafta kırk defa rastlayabilirsiniz. Ama C iki, C bir seviyesine geldiğiniz zaman karşılaşma sıklığı gittikçe uzamaya başlıyor. Yani mesela bir, bir makale, bir, bir şey okuyorsun.
Bir kelime gördün orada. Bu gördüğün kelimeyi belki bir hafta sonra göreceksin tekrardan. Belki bir ay sonra. Ayrımın sebebi bu. Sen hangi sıklıktaki seviyeleri daha çok biliyorsun gibi. Bu seviyelerin aslında bir nevi amacı bu. Onu bölmek gibi düşünün. Zorluk olarak değil de kelime sıklığı olarak A bir seviyesi, A iki seviyesi en sık karşılaşacağın kelimeler, B bir seviyesi orta sıklıkta karşılaşacağın kelimeler, C bir seviyesi daha az sık karşılaşacağın kelimeler veya kalıplar da olabilir. Şimdi dil öğrenmeye, İngilizce öğrenmeye ya da bir dil öğrenmeye kısmına geçelim. Nasıl İngilizceyi öğreneceğiz? İlk bakacağımız şey bir dil öğrenirken o dilin telaffuzları nasıl? İngilizce örneğinde T H soundlar, T H, W ve V'nin farklarını öğreneceksin. Yani ne tür senin ana dilinden ne tür farklılıkları var bu öğreneceğin dilinin ya da ne tür ortak telaffuzları var. İlk bakman gereken telaffuzlar olması lazım. Çünkü ilk başta telaffuzları doğru oturtmazsan senin konuşmanın anlaşılmamasına, karşı taraf anlamadığı zaman da iletişimde zorluklar çıkar. Zaten dilin amacı iletişimdir. Bir mesajı karşı tarafa iletmekti. Sesler aracılığıyla. Sen sesleri eğer doğru olarak kullanmıyorsan, telaffuzun doğru değilse karşı tarafa mana geçmiyor. Karşı tarafa mana geçmeyince de iletişimde kopukluklar oluyor. O yüzden telaffuzlar önemli. Kimse sana Amerikan aksanda, British aksanda konuşun demiyor ama doğru telaffuz karşı tarafa mananın iletimi için, iletişimin kurulması için önemli. Telaffuzlar için B B C'nin bir videosu vardı. Onun linkini koyacağım. O B B C'nin videosunda telaffuzları nasıl yapacağını detaylıca gösteriyor. Hangi harfler, hangi telaffuzlar nasıl. İlk aşama oradaki telaffuzları iyice öğrenmek. O telaffuzlara baktığınız zaman I P A harflerini göreceksiniz. O I P A harfleri her harfin nasıl telaffuz edileceğini gösteriyor. Bu da kelime defteri tutarken ki kısmında kelimelerin nasıl telaffuz edileceğini kolaylıkla anlamanı sağlıyor kelime defterinde de. Ne tür kaynaklarla başlaman gerekiyor? İlk seçeceğin kaynaklar şöyle olması gerekiyor. İçerik açısından zengin, bir hikaye akışı olan, bir hikaye örgüsü olan ya da bir mantık çerçevesinde bir e, mesajı olan. Böyle olduğu zaman beyin kolay algılıyor çünkü orada bir hikaye akışı var. Yani baktığımız kaynaklarda şuna dikkat etmemiz gerekiyor başta. İngilizcesi olacak, Türkçe çevirisi olacak ve dinlemesi olacak bu paragrafın.
Mana olarak da belli bir doygunlukta olacak. Şimdi bu paragrafların Türkçesi olduğu zaman ne işe yarıyor? Sen paragrafı okuduğun zaman öğrendiğin işte gramer kalıplarını orada görüyorsun. Ha, bu gramer kalıbı şu manaya geliyormuş. Ya da o kelimenin bilmediğin anlamı varsa onu anlamış oluyorsun. Anlayıp anlamadığını doğru şekilde, başlangıçta bu çok önemli. Doğru anlayıp anlamadığını karşılaştırmış oluyorsun birebir olarak. Dinleme de senin o kelimenin, o paragrafın nasıl telaffuz edildiğini anlamanı sağlıyor. Bu da konuşma aşamasında önem kazanıyor. Şimdi haliyle bu paragrafları okurken de bilmediğin kelimelerle karşılaşacaksın ya da kelime kalıplarıyla karşılaşacaksın. Bir yöntem de akılda tutmanın öğrenme yöntemi de kelime defteri tutmak. Bu kelime defterini nasıl tutacağız ondan bahsedeyim. En üstte kelime, hangi kelimeyi öğreniyoruz? Onun hemen yanında I P A yazılışı, nasıl telaffuz ediyoruz bu kelimeyi. Onun bir altında ilk anlamı, bunu İngilizce İngilizce yazıyoruz. Ondan sonra o anlamın varsa eş anlamlıları, karşıt anlamlılarını yazıyoruz. Ondan sonra üç tane de örnek cümle. Onun altında da varsa diğer anlamları ve en sona da Türkçe olarak bu kelime hangi manalara, manalara geliyor hepsini yazıyoruz. Şimdi hangi sözlüklere bakabiliriz? Cambridge, Oxford gibi sözlüklere bakabiliriz. Onların da linkini bırakırım aşağıya. Onlara bakarak kelimeleri öğreniyoruz ve yazıyoruz. Böylelikle yazmamız da gelişiyor. Kelimelerin nasıl yazılacağını da öğrenmiş oluyoruz kelime defteri tutarken. Ve mana içerisinde öğrenmiş oluyoruz her kelimeyi. Aynı zamanda bu kelime defterine de kalıpları da yazıyorsun. Kara gün mesela bir kalıptır Türkçe'de atıyorum. Aa, siyah gün kalıp değildir ama kara gün kalıptır. Bunun gibi kalıplar İngilizce'de de var. Bunlarla karşılaştıkça o kelime defterine yazıyorsun. Aa, yağmurlu bir işte sonbahar günü diyoruz mesela. Bunu kalıp olarak yazdığın zaman, yağmurlu bir sonbahar gününü tek kalıp halinde deftere yazdığın zaman sen oradaki birkaç kelimeyi aynı anda da öğrenmiş oluyorsun. Yağmurlu kelimesini bir öğreniyorsun. İşte sonbaharı öğreniyorsun. Günü öğreniyorsun. Bu gibi kalıpları da tek seferde yazdığın zaman tek seferde de birkaç kelimeyi aynı anda öğrenmiş oluyorsun. Ve bu da zaten bir kısmı bunların collocation diye geçiyor İngilizce'de. Collocation'larıyla öğrendiğin zaman sen konuşma aşamasında ve yazma aşamasında büyük kolaylık sağlıyor sana bu. Beynimiz bir kelimeyi nasıl öğreniyor? Şu şekilde tekrarlama yöntemiyle. Biz bir kelimeyi belli aralıklarla karşılaşmamız gerekiyor. Belli işte iki günde bir, günde bir, üç günde bir, haftada bir gibi belli aralıklarla karşılaştığımız zaman onu kalıcı hafızaya atıyor. Bunun için de ben bir yerde okumuştum. Nerede duydum ya da nerede okudum bilmiyorum ama bir kelimeye kırk defa karşılaşmak ya da bir kalıba kırk defa karşılaşmak.
Eğer sen o kelimeye kırk defa farklı noktalarda karşılaştığın zaman o kelimeyi artık derin hafızana atıyorsun, kalıcı hafızaya atıyorsun. Öyle olduğu için sen sürekli kelimelerle karşılaşman gerekiyor. Bunun için de sürekli okuyup dinlemen gerekiyor. Kelime defteri aşamasında da bu kelime defterini belli aralıklarla tekrar etmen gerekiyor. Fark ettiyseniz hiç gramerden bahsetmedim. Biz Türkler olarak çok gramere odaklıyız her zaman. Ama dil kullanırken gramer sadece belli kurallar biçimidir ve basit kurallar biçimidir. Genellikle bunu İngilizler, işte dil öğrenenler, Türkler dışındaki birçok millet çok umursamaz. Grameri nasıl oturtuyoruz? Karşılaştıkça ve bol bol okuyup dinlediğimiz için bağlam içerisinde oturtmaya başlıyoruz gramer kurallarını da. Yani bazı kalıplara karşılaşıyorsun okuduğun paragraflarda. Bu ne manaya geliyor diye bir tane gramer kitabı alırsın. Gider o gramer kitabında karşılaştığın bağlama bakarsın. Ha, bu manaya geliyormuş dersin. Bakarsın. Sonra devam edersin. İhtiyacın oldukça karşılaştırırsın, bakarsın. Hangi kısımlara ihtiyacın var, ne tür gramer kurallarına var. İhtiyacın oldukça gider bakarsın. Sonra kaldığın yerden öğrenmeye devam edersin. Ek olarak da şundan bahsedeyim. Teknolojiyi nasıl İngilizce öğrenirken faydamıza kullanacağımız. Mesela bir gramer kalıbıyla karşılaştın ve bilmiyorsun bu gramer kalıbını. Yapay zekaya gidip bunu sorabilirsin. Bu bulduğum gramer kalıbı nedir? Ne manaya gelir? Burada bu kelimede Türkçe karşılığı nedir? Ve buradaki işte that kalıbı ne manaya gelir? Nerelerde kullanılır? Ya da bu gramer kalıbı nedir diye bana kısaca bahset deyip bunu kullanabiliriz. Faydamıza kullanabiliriz. O sana gerekli açıklamayı yapacaktır. Veya bir kaynak buldun. İngilizce hali var. Dinlemesi var. Dinleme kaynağı olarak da var ama Türkçe çevirisi yok. Birçok kaynak bulunabilir internette bu şekilde. Sen bunu alıp götürüp çeviriye ya da e, yapay zekaya sorduğun zaman bunun Türkçe çevirisi nedir diye elinde hazır Türkçe çeviri kaynağı da olur. Tam olarak istediğin şekilde İngilizcesi olan, dinlemesi olan ve Türkçe çevirisi olan bir kaynak olmuş olur. Sen gider bu kaynağı okursun, karşılaştırırsın. Anlamadığın noktalarda da gidip yine o yapay zekaya bilmediğin gramerleri, işte kelimeleri sorabilirsin. Bu kalıp ne manaya geliyor?
En önemli nokta düzen. Yani sen her gün İngilizce çalışmak zorundasın eğer öğrenmek istiyorsan. Eğer boş bıraktığın zaman öğrenmen yavaşlıyor. Şöyle düşün. Sen her gün öğrendiğin zaman beynin akşam öğrendiklerini kalıcı hafızaya atıyor. Hafızana alıyor. Sen bunu her gün yaptığın zaman her gün atmaya başlıyor. Ve bu dil öğrenim için önemli. Zaman alan bir süreç. Her gün düzenli olarak İngilizce çalışmak. Bu çok önemli. Bazı kaynakları da aşağı linke bırakacağım. Benden şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla.